Benim emektar kaskım Scorpion. beş senedir ben de beş senedir kullanıyorum. Artısından eksisinden bahsedeyim birazcık. Hafifliği gerçekten bin dört yüz gram. Bu, bu arada Exo yedi yüz on Air modeli. Ama bin dört yüz gram olması zaten plastik olmadığını gösteriyor. Ben buna çenesine bir GoPro mount'u taktım. Epoksi kullanarak GoPro mount'u yaptım. Kaskı elimden düşürdüm. Kazaya hiç karışmadı. Havalandırma kanalları gerçekten Air modelinin belki de esprisi o Air olması. Çok yazın çok güzel hava alıyor her yerinden. Üstte burada, burada, burada ve burada hava kanalı var. Bunlar yazın püfür püfür estiriyor. Vizöründe pinlock var. Pinlock aldığımdan beri takılı beş senedir hala bir kaçak yaratmadı. Normalde bir senede bir değiştirin diyorlar. Ama beş senedir takılı. Hiç de bir şey olmadı hala bile. Kışın bunu kullanıyorum. Yazın iridium kas, iridium vizörünü kullanıyorum. Yıpranmalar mevcut normal olarak. Contasında burası kaydı. Bir türlü tamir edecek vakit bulamadım. İçinde interkom için kulaklık yerleri var. Gayet rahat duyuluyor. Ee, interkom da zaten bu da yaklaşık beş yıllık. Double D çene bağlantısıyla geliyor. Buradaki artık güvenlik sertifikası bile okunmayacak <laughs> vaziyete gelmiş. Ama güvenlidir diye düşünüyorum. Scorpion gerçekten güzel bir marka. Buradan da hava çıkışı var. Dediğim gibi yazın gerçekten püfür püfür her yerinde hava çıkışı var. Hafif olmasıyla kaynaklı yazın çok rahat ediyor diyorum. Şöyle de bir avantajı var. Tamamen kapattıktan sonra burada aşağı doğru iktirdiğinizde hafif bir boşluk yaratıyor. Bu kışın buhu, yazın vizör kapalı rahat seyahat için olanak tanıyor. Bunu orta yere getirdiğinizde normal kullanıma dönüyorsunuz. Bunu en yukarı kaldırdığınızda ise bunu kilitliyor.
Peki vizörü kitlemenin avantajı ne bize?
Kendiliğinden yolda giderken açılmasın.
Yıllar içinde yalama olur da açılırsa diye mi acaba?
Evet, benim başka bir kaskım var mesela. O da benim emektar. Onu da dört beş sene kullandım. Mesela yolda giderken flop diye açılıyordu böyle. Hatta şöyle kaynak makinesi kaskı indirir gibi de yapıp da kapatabiliyordum. Ama bu daha güzel malzeme olduğu için bakın beş seneden beri kullanıyorum, hala açıp kaparken güç harcıyorum yani.
Mukavemet sergiliyor.
Evet. Gerçekten uzun yıllar rahatça kullanıyorsunuz. Kask kullanım ömrü beş sene diyor. Ama ben beş sene boyunca full aktif bunu kullanmıyorum. Başka kasklarda kullanıyorum. O sebeple bence hala güvenli bir kask.
Seni mutsuz eden olumsuz tarafları var mı senin? Ya şunundan memnun değilim, daha iyi.
Benim ya sadece şu benim tadımı kaçırıyor. Bunu da bir türlü tamir edemedim. Bu benim hatam biraz. Ya bu, bu zamanla burası açılmış. Silikondan atmış kendini. Sadece burası. Onun haricinde hava alması benim için çok önemli. Ben çok terleyen biriyim. Yazın çok rahat ediyorum. Özellikle yazın yaptığımız gezilerde. Kışın da ben bu bütün hava kanallarını kapattığımda içeri hava almıyor gerçekten de. Pinlock sayesinde de buğu yapmıyor. Bu diğer kasklarımda yoktu. O yüzden Pinlock çok güzel bir şeymiş. Zamanında evet güzel paraya almıştım. İki katı, iki buçuk katı fark vardı.
Ya şu an piyasada bin beş yüz iki bin liraya da hatta daha alt fiyatlara da full face kasklar var.
Ama yani full face kask da ne kadar kask? Plastik, elastik.
Yani şey yapıyorlar, izliyorum, onu bırakıyor, kask dağılıyor. Ya da içindeki pedler ayağıyla basıyor, pedleri dağılıyor. Bu kaskın bir özelliği de burada iç pedleri bir süre sonra yumuşadığı için yüzünüze tam oturmuyor. Taktıktan sonra kırmızıyla fıştık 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 pompayla şişiriyorsunuz.
Fıştık fıştık.
Yanaklarınız kapanıyor. Ondan sonra çıkarmak istedi, çıkarmadan önce de burada metalik bir buton var. Bastığınızda havayı veriyor.
Tahliye.
Evet.
Tahliyesi.
beş sene sonra da hala havayı şeyi tutuyor yani.
Çok güzel.
Şişirdikten sonra fıs diye verebiliyoruz. Şimdi interkom kulaklığı için yeri mevcut. Arkasında da kabloyu dolandırmak için de yeri mevcut. O yüzden çok rahatlıkla interkomu bağlayabildim. Burada bu zaten cırt cırtlı ve çıt çıtlı bir şekilde. Hemen iç pedleri de çok rahatça çıkarabiliyorsun. Gözlük için de aynı şekilde rahatlıkla gözlük takabiliyorsun. Bunun güneş vizörü yok. Muhtemelen güvenlik sebebiyle eklememişlerdir. Scorpion seviyor öyle güvenlikli şeyleri. Bir de üst seviye kask olduğu için Double D'yi koyuyor. Onu da koyarsam güvenlikten düşerim diye koyuyor. O yüzden gidiyoruz. Paramızla iridium vizör alıyoruz.
Kaskımızdan genel olarak memnunsun.
Evet, beş senedir kullanıyorum. Daha da kullanacağım umarım. Gerçekten hafif bir kask. Uzun yollarda yazın hiç beni yarı yolda bırakmadı. Efil efil geldi. Tabii ya hafif bir kask diyoruz da GoPro'yu tak, intercom'u tak, içine kulaklıkları tak, biraz ağırlaşıyor. Atıyorum bin yedi yüz gram kaskın üzerine takmak var. bin dört yüz gramın üstüne takmak var. bir buçuk kilo sana yüz kilometre sonra beş buçuk kilo gibi geliyor. Rahatsız oluyorsun. Boynun ağrıyor vesaire. O yüzden en ufak gramaj bile çok önemli aslında kaskta.
Evet, konfor açısından ağırlık gitgide sana daha fazla kendini hissettirip seni yormaya başlıyor. Ne kadar hafif o kadar.